Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şelaleye geldik. Şelalede bakın şurası şelale. Öteki taraf da şelale. Burada yüzeceğiz şimdi ama kenara nasıl ineceğimizi bilmiyoruz. Ben şimdi uçarak atlayacağım buradan ama kedi çocuk ve kertenkele çocuk atlamaya korkuyormuş. Şimdi benim atlayışımı izleyin. Koşup geleceğim, buradan atlayacağım. bir, iki, üç. Hoppa! Oo, kedi çocuk, kertenkele çocuk siz de atlayın. Ay ben atlamaktan korkarım ama. Ben şuradan kenardan yavaş yavaş ineyim en iyisi. Ay. Aa. Olamaz, gidiyorum. Kertenkele çocuk sen de gel. Olamaz, herkes gitti, ben de atlamalıyım. Ama çok korkuyorum. Kıyıya inip iyice kıyıya inelim. Ve atlayacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Ay. Olamaz, gidiyorum. Olamaz, gidiyorum. Neredesiniz kedi çocuk, baykuş kız? Aa! Kenara gitmeliyim hemen. Ay. Aa, kenara çıkayım. Kedi çocuk ve kertenkele çocuk nereye gitti? Olamaz. Hiçbir yerde yoklar. Burada da yoklar. Şimdi nasıl bulacağım onları ben? Çok ses var. Bağırsam duyamazlar. Neyse ben en iyisi ki kıyıya doğru yüzmeye devam edeyim. İyi ki uçma yeteneğim var. Yoksa beni kaybedeceklerdi. Aha, kertenkele çocuk işte burada. Hey baykuş kız, seni gördüğüme çok sevindim. Ben de sizi nasıl bulacağımı düşünüyordum. Ben uçarak seni bulurum kertenkele çocuk, merak etme. Gel seni kedi çocuğun yanına götüreyim. Gel hadi gidelim. Bak şelaleye tırmanmış kedi çocuk. Şelaleye gidiyoruz. Burada bir yerde olmalı. Gel. Burada bekleyelim. Birazdan gelir. Bir yere gitmiş olmalı. Hey çocuklar, sonunda geldiniz. Sizi merak ettim. Ben de aramaya gitmiştim. İyi ki geldiniz. Burası da yaprakların üstü amma rahatmış. Bugün burada yatsak olabilir. Ben birazcık daha yüzmek istiyorum. Atlıyorum. Hoppa. Olamaz olamaz. Gidiyorum gidiyorum. Yüzerek geri çıkmalıyım. Şuraya tutunayım. Ah. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu maceranın sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.